Evet arkadaşlar, bugün üç altı yaş e, çocuklarında iletişimle ilgili e, konuşacağız. E, konuğumuz çocuk gelişimi konusunda uzman olan hocamız, arkadaşımız ve aynı zamanda profesyonel koç Memnune Nazlıoğlu. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsınız hocam, iyisiniz?
Teşekkür ederim. Siz de iyisiniz Kadir Hocam.
Çok şükür hocam, iyiyiz. Evet, çocuk gelişimi serimizin e, ikinci bölümündeyiz. Bugün neler konuşacağız hocam?
Bugün üç altı yaş çocuklarında e, dinlenme konusunu konuşacağız. E, bunun için de öncelikle e, çocuğu neden dinlemeliyiz? Merakın en fazla olduğu dönemdir. Meraklı olduğu dönemlerden bir tanesidir. E, bu yaş civarındaki çocuklar da bu meraklarını anne babasıyla kapamaya çalışırlar. Yani anne ve babadan aldıkları bilgilerle meraklarını örtüştürmeye çalışırlar. E, bu dönemde dinlenmesi çocuğun çok önemlidir. E, çünkü merak ettiği soruları anne babaya sorar, o soruların da cevaplarını almak ister.
Burada e, çocuğun merak ediyor oluşu ve o meraktan dolayı biraz e, çokça ard arda soru sorduğu bir dönem aslında üç altı yaş dönemi. O merakın getirmiş olduğu e, sık soru sorma.
Hı hı.
E, böyle bir durumda tabii çocuğu dinlememiz, onu anlamamız, e, anladığımızı ona göstermemiz e, bu da çok önemli.
Hı hı.
E, bu bağlamda e, nasıl hareket etmek gerekir hocam?
İşte anne ve babanın çocuğu çok iyi bir şekilde dinlemesi, onu gözlemlemesi gerekir. Bu onu dinlerken de onunla göz teması kurmalı. Ee, çocuğa öncelikle bir güven duygusu uyandırmalı anne baba çocuk üzerinde. Çünkü çocuk ne kadar çok anne ve babasına güvenirse, sorduğu sorulardan cevap alırsa anne babayla irtibatı o kadar fazla olur. O kadar dinlendiğini anlar ve o nispette de kendisi de e, onları yavaş yavaş dinlemeye başlar zaten.
Hocam burada e, çocuğu dinleme noktasında e, onun karşısında olmak, göz teması kurmak bu çok önemli dediniz. Bunun dışında peki e, etkin bir şekilde dinlerken e, anne baba olarak anne babaların e, nasıl hareket etmesi lazım?
Hı hı. Anne babalar açısından da mesela çocuğun duygu ve düşüncelerini anlaması çok önemlidir. Ee, bunun yanında da çocuğun önemsenmesi. Önemsenen bir çocukta kendine de tabii ki bir güven duygusu daha fazla uyanacaktır. Önemsendikçe karşısındakileri de önemsemeye başlayacaktır o çocuk. Karşılığında onları da önemsemeye başlayacak. Ama önemsenmezse, ebeveynleri tarafından önemsenmezse o zaman ya bu çocuk içine kapanacaktır veyahut da gerçekten bağırarak, çağırarak bir takım şeylerini yaptırmaya çalışacaktır.
Yani burada e, eğer önemsenmediğini hissederse çocuk, dinlenilmezse e, bu sefer e, dikkat çekebilmek için farklı yol ve yöntemlere mi başvuracaktır hocam?
Tabii dikkat çekmek için ya ağlayacak, ya bağırarak dediklerini yaptırmaya çalışacak ya da içine kapanacaktır çocuk yani. Ee, ya dışa dönük bir takım e, olumsuz davranışlar sergileyecek veyahut da içine kapanacaktır ve güvensizlik uyanacaktır çocuk üzerinde.
Peki hocam burada e, bir örneklendirmek gerekirse e, şöyle e, özellikle anne babaların çocukları etkin dinleme noktasında e, onlara yol gösterecek olan e, bir örneklemeler neler olabilir hocam?
E, yapabiliriz. E, arkadaşları ile anlaşamayan bir çocuğu örnek alabiliriz. Mesela anneler e, bir tarafta konuşuyorlar, sohbet ediyorlar. Diğer tarafta da çocuklar oynuyorlar. O oynarken çok dikkatli dinlenmediği için tabii çocuklar, onlar kendi aralarında konuştuğu için veyahut da bu farklı şekilde de olabilir. Anne başka bir işle meşgul olabilir. Çocuk orada oynuyor olabilir arkadaşıyla. Böyle bir çocuk arkadaşıyla oynarken şöyle bir örnek verelim. Arkadaşıyla oyun sırasında anlaşamıyor ve bir, bu olayda kavgaya neden oluyor. Şimdi burada bir durum var. Bu durumu çözmek gerekir. Onu çözecek olan da ebeveyndir aslında. Ama ebeveyn bunu çok yanlış bir şekilde çözebilir mesela. Diyebilir ki işte e, siz e, oyununuzu şu anda bitirdiniz mi? Evet, bitirdik anne der çocuk. Onun üzerine anne tekrar sorar. E, yani oyununuz çabuk bitti neden falan diye. Çocuk da o zaman izah etmeye başlar. İşte der ki anne biz arkadaşımla kavga ettik. E, işte oğlum güzel güzel oynayamıyor muydunuz? Hani sen bir bebek misin şeklinde bir davranışta bulunursa anne ona, çocuk dinlenmediğini hisseder. Zaten burada da kurulmayan bir göz teması da varsa hiç dinlenmediğini hisseder. Ve birkaç tane daha soru sorar çocuk anneye. Git artık başımdan yeter, benim başka işlerim var dediği zaman da o çocuk zaten anneyle birkaç sefer bu şekildeki davranışını gördüğü zaman irtibatı keser.
Peki burada hocam e, doğru davranış e, için nasıl bir örnek verebiliriz?
Nasıl bir örnek verebiliriz? Ee, çocuğa soru sorabilir. Mesela der ki, e, oğlum işte onu dinler önce. Tabii çocuk ona arkadaşıyla arasında olan olayı anlatır. İşte arkadaşım benim topumu aldı veyahut da herhangi bir şeyimi aldı ama onu bana vermedi. Vermeyince işte ben ondan çektim. O benden <laughs> çekti ve birbirimizle kavga etmeye başladık. Ve birbirimize küstük der. Onun üzerine anne birazcık daha bunu bana anlatabilir misin? Hani gerçekten ben de çok üzüldüm. Ee, bunun böyle olmaması için ne olabilir diye çocuğa sorar ve çözümünü çocuğa yaptırmaya çalışır. Yani eğer o sorumluluğu vermez, o çözümü çocuğa vermez de kendisi sorunu çözmeye çalışırsa o zaman burada bir problem doğar.
Burada e, iki davranış da e, aslında doğru değil. Doğru olmayanları birincisi ebeveynin e, çocukların arasındaki sorunu çözmek üzere çözüm üretmesi, e, bu doğru değil. E, ikincisi de e, o sorun dolayısıyla e, çocuğun suçlanması, e, çocuğun tenkit edilmesi ve daha önceki yapmış olduğu hatalarla birleştirip sen zaten e, hep böylesin, e, hep kavga ediyorsun, anlaşamıyorsun gibi suçlamalarla gitmekte o zaman ikinci bir yanlış oluyor.
Evet. İkinci bir yanlış oluyor. Çocuk bu sefer içine kapandığı zaman bu sefer de dil gelişimi aksamaya başlayacaktır çocuğun. Yani üç altı yaş çocuğun dil gelişimi o yaşta çok önemlidir ya. Konuştukça, soru sordukça, sorusunun cevabını aldıkça gelişir. E, bu durumda da tabii hem de dil gelişimine de büyük etki olur.
Sorunu anlayabilmek için e, böyle yargılamadan e, nötr bir şekilde çocuğu dinlememiz ve ondan sonra da e, nasıl düzeleceği veya e, o sorunun çözümüyle ilgili neler yapılabileceğiyle ilgili aslında bir sorularla o çocuğun e, düşünmesini, e, o alanı yeniden gözden geçirmesini de sağlamış oluyoruz değil mi hocam?
Evet, ama ebeveyn burada hissettiklerini çocuğa aktarması gerekir. Mesela ben şimdi bu olaya çok üzüldüm. Hani bu olay ne şekilde oldu diye çocuğa soracak. Çocuk da güzel güzel anlatacak tabii. Ee, peki arkadaşınla bu şekilde davranmasaydınız daha nasıl davranabilirdin? Ne şekilde davranabilirdin arkadaşına şeklinde soracak. O da ona cevap verdiği zaman e, işte orada ya bir, e, bir dahaki sefere işte arkadaşınla daha güzel oynarsan hem zamanınızı daha güzel geçirmiş olursunuz hem de ben de bu duruma üzülmem diyerek anne orada kendi duygu ve düşüncelerini aksettirmesi gerekir. Çocuğa hissettirmesi.
Yemeğe gelmeyen bir çocuğa e, seni birkaç sefer yemeğe çağırdım. Hani birkaç sefer çağırıyor ya anne çocuğu yemeğe. Seni birkaç sefer yemeğe çağırdım ama gelmedin. Gelmemenle e, beni çok üzdün şeklinde ifade edecek veya da defalarca seni çağırdım diyerek orada bir davranışını yansıtacak. Yani ben seninle ilgilendim, seni defalarca çağırdım ama sen hala gelmedin o masaya. Ben de uyarmak zorunda kaldım şeklinde bir ifadeyle sözü tamamlıyor. Ama bunu böyle konuşmaz da, ben diliyle konuşmaz. Farklı bir tarzda konuşursa işte biraz önce verdiğim örnekteki gibi o zaman çocuk bunu anlamayacak bu, ve bunu bir dahaki sefere anlatırken e, bunu ya farklı bir şekilde anlatacak, yani olumsuz bir davranış gibi anlatacak anneye veyahut da o anneye bunu e, hiç anlatmayacak. Yani ya tamamen içine kapanacak veyahut da e, bunu işte bağırarak, çağırarak anne baksana bana şeklinde falan <laughs> hitaplarla böyle neden bana bakmıyorsun, yüzünü bana dönsene, beni görmüyor musun gibi e, bir takım sözlerle ona karşılığında cevap verecek tabii. Bu durumda da e, özgüveni olmayan bir çocuk aile için büyük bir sıkıntıdır Kadir Hocam. E, çünkü özgüveni gelişmemiş bir çocuk anne ebeveyni dinlemeyen bir çocuktur aynı zamanda. Sorumsuz bir çocuktur ve bu gelecekte ergenlik çağına geldiği zaman da aynı sorumlulukla bu durum devam edecektir.
Peki hocam burada e, iletişim, e, çocuğun dinlenilmesi e, ile bu e, öfke arasında e, nasıl bir bağ kurabiliriz?
Şimdi çocuğu dinlemediğimiz zaman çocukta zaman içerisinde tabii bir takım kırgınlıklar, kızgınlıklar oluşmaya başlayacak. E, dinlenmediği zaman da o da farklı bir zamanda, hiç annenin beklemediği bir zamanda bu sefer anneyi dinlemeyecek. Mesela sokaklarda öyle yatan çocukları falan görüyorsunuz, yani onlar ağlıyorlar ve annelerine dediklerini yaptırtmaya çalışıyorlar.
Evet.
İşte asıl sebep buradadır. Dinlenmediği için çocuk, çocuk e, anneye tepkilerini göstermeye başlar. Daha sonra da işte dediğim gibi bunları daha öfkelenerek, sinirlenerek anlatmaya başlar ve bu arkadaşlarına da aksetmeye başlar. Bunu okulda da uygulamaya başlar çocuk. Bu sefer arkadaşıyla arasındaki ilişkiler kopuk olur ve arkadaşıyla arasındaki ilişkiler, iş kavgalar, dövüşler bu tür çocuklarda oluyor. Özellikle anaokulları.
Peki hocam burada e, bu iletişimi, çocukla iletişimi konuştuk. E, bir de e, kardeşlerin birbiriyle iletişimi var. Bir de anne babanın birbiriyle iletişimi var. Yani aile içerisinde çocukların e, gözü önünde kardeşlerin birbiriyle olan iletişimi bir örnek olduğu gibi aynı zamanda anne babanın iletişimi de çocuklar için bir örnek, e, bir sahne teşkil ediyor. E, bu konuda e, neler dersiniz hocam?
Hı hı. Burada da Kadir Hocam, ailenin çocuğu, iki, iki tane çocuğu kıyaslamaması lazım. Kıyasladığı zaman mesela işte bak sen de abin gibi ol veyahut da e, sen de ablan gibi ol. Bak o ne güzel ders çalışıyor. O ne güzel e, işte bir takım sorumlulukları var şeklinde davranışlarda aile bulunursa o zaman çocukta kardeş kıskançlığı başlar ve bu sefer de artık anne babayı dinlemediği gibi kardeşi de dinlememeye başlar. Ve orada da kardeşler arası tabii anlaşmazlıklar daha fazla olur.
Peki burada anne babanın birbiriyle iletişimine dönecek olursak hocam, orada e, bir sahnede anne baba e, çocuğa ve e, çocuklara aslında orada e, bir örnek teşkil ediyor. E, burada nasıl bir e, rol model olacak anne baba?
Aynalıyor zaten Kadir Hocam <laughs> orada anne baba çok güzel çocuğun karşısında verdiği örneklerle aynalıyor. Burada anne de baba da birbirini dinlemesi lazım öncelikle. Yani anne babayı saygılı bir şekilde dinleyip baba da anneyi saygılı bir şekilde dinler ve saygı ve sevgiyi çocuğun önünde gösterirlerse o çocuk da tabii ki dinlemeye alışacak. Onları aynalayacak ve de o başkalarını dinleyecek yani. O da anneannesini dinleyecek, dedesini dinleyecek, herhangi bir, ama anne baba burada kavgalı bir vaziyetteyse, birbirlerini dinlemiyorlar, bağırış çağırış içindelerse o çocuk kesinlikle farklı bir şekilde yetişmez. O da bağırarak ve e, düşüncelerini, fikirlerini e, kızarak, bağırarak e, ifade etmeye çalışır.
Evet Memnune Hocam, e, gayet güzel ifade ettiniz. E, şimdi çocuklar e, bir parçanın büt, e, bütünün bir parçası gibi e, zaman içerisinde büyüyüp yetişkin olacaklar.
Evet.
Onlar da ebeveyn olacaklar.
Hı hı.
Haliyle ebeveynlerini, büyükleri e, kopyalıyorlar. Eğer e, kendileri güzel bir iletişim e, kurar, e, onları e, söylediklerini ciddiye alır, o e, o öz değeri e, vererek çocuğa dinlersek ve büyükler olarak birbirimizle de aynı o e, saygı çerçevesinde birbirini dinleyen anne babalar olduğunda e, bunun bir devamlılık arz ettiğini, e, sadece çocukluk çağında e, değil de hayatın bütününde geçerli olan e, bir iletişim dili olduğunu da aslında e, o çocuğa öğretmiş oluyoruz. Değil mi hocam?
Evet tabii Kadir Hocam. Çünkü eğer üç altı yaşında bu davranış kalıplarını alırsa çocuk, ergenlik çağında arkadaşlarıyla aynı ilişkiyi kuracaktır. Ee, yani o onları dinleyecek, düzgün bir şekilde karşılığında dinlenme alışkanlığı kazanacak. Ee, ve bu ileriki dönemlere, yani evlendiği zaman aile hayatına da aynı şekilde yansıyacaktır. Ailesinde de ailesiyle kavga etmeyecek, münakaşa etmeyecek ve onları sevgiyle, güzel bir dille, saygı çerçevesi içinde dinleyecek.
Ne kadar kıymetli değil mi hocam? Yani üç altı yaş dönemindeki o iletişim dilini sevgi, saygı e, çerçevesinde karşısın, karşımızdaki ne çocuk dahi olsa onu bir yetişkin gibi dinlemek, ona değer vermenin e, hayatın ne kadar çok alanına aksettiğini görüyoruz değil mi hocam?
Evet, tabii ki bütün hayatını aksediyor Kadir Hocam orada yani. Bütün hayatını etkiliyor. Ta ki seksen yaşlarına kadar. Yaşlandığı zaman da bu kişiler, bakın sadece bu gençlikte değil, yaşlandığı zaman da torunlarıyla, çocuklarıyla uyum içinde olan bir e, ebeveyn olacak. Yani hem torunlarını güzel dinleyecek, hem e, etrafındaki, çevresindeki insanlarla daha iyi arkadaşlıklar kurabilecek, ilişkiler kurabilecek. Her yönden sosyal bir kişi olarak e, hayatını sürdürecektir. Burada takdir de çok önemli tabii. Çocuğu yani dinlerken eğer onun yanlış yapmadığı bir davranış varsa veya yanlış yaptığı davranışı bir sonraki davranışında düzelttiyse burada kesinlikle çocuğu takdir etmek gerekir. Takdir ve teşekkür de burada çok önemli. Onları yapmayan bir ebeveyn gene çocuğun dikkatini çekemez.
Evet hocam, burada takdir ve teşekkür de e, o güçlü iletişimin e, bir parçası.
Hı hı.
E, onu da yerli yerinde e, o zaman kullanacağız.
Hı hı. Aynen. Evet. Yani şöyle diyebiliriz, çocuğu dinlerken daha dikkatli, başka herhangi başka bir şeyle meşgul olmadan, bakın bunlar çok önemli. Özellikle ısrarla üstüne basa basa söylüyorum, göz teması. Bu çok çok önemli. Çocuğun seviyesine inebilmek çok çok önemli. Sonra e, Mesela ailenin, anne babanın e, çocukla oyun oynaması da çok önemli. Hani onu oyun oynayarak da dinleyebilir. Orada bir hayal dünyasını geliştirebilir çocuğun. Konuşmayan bir çocuğun elbette ki hayal dünyası gelişmez. Hayal dünyasının gelişmesi için de dilinin gelişmesi gerekir. E, dili de geliştiği zaman zaten otomatikman çocuk hayal kurar. Kurduğu hayalleri de bir sonraki yaşamında, yani evlendiği zamanki yaşamında aynen e, istediği gibi bir hayat yaşar. Çevresine istediği gibi bir hayat yaşatır. Bunlar da çok önemli. Yani çocuk e, dinlenmezse, dediğim gibi daha önce, ya içine kapanacaktır o çocuk, kendine güvensiz, sorumsuz, hatta sorumsuz bir çocuk da yetişebilir. Ama öbür türlü bir çocuk yetiştiği zaman ebeveyn de rahat edecektir gelecekte yani. Çünkü herhangi bir problemini e, annesine babasına aksettirmeyecektir o çocuk. Ve hayatını kendi kazanmış olacak, e, istikbalini kendi kazanmış olacak. Orada aldığı bir güzel eğitimle ailesine güzel bir ortam hazırlayacak, çocuklarına ortam hazırlayacak. E, bunlar çok çok önemli. Ailenin çok dikkatli olması gerektiğini söylüyorum. üç altı yaş döneminde e, anne de baba da çocukla çok fazla ilgilenmeli. Evet, işleri olabilir, başka bir takım hani şeyleri olabilir, e, yapacakları işler veyahut da sorumlulukları olabilir. Ama o sorumluluklarını bir şekilde bir on beş yirmi dakikada olsa bırakıp tamamen çocuğuyla ilgilenmesi gerekir. E, ilgilendiği zaman çocuk dinlenildiğini anlayacak. Dinlenildiği zaman da dinlenecek, dinleyecektir o çocuk. Kadir Hocam, bunun başka bir yolu yok yani.
E, peki burada anne babalar e, olarak kendimizi geliştirebilmek için neler yapmalı?
Valla eğer bu konularda fazla bilgileri yoksa bu konular hakkında bir takım kitaplar var. Onları okuyabilir. Bugün internetten bir takım kaynaklar var. Onlardan yararlanabilir. Şimdi o kadar çok imkan var ki geçmişte insanların imkanları yoktu. Bir takım şeylerden haberleri yoktu ama şimdi internet var. Artık her şeyden haberleri olabilir. Önemli olan ona zaman ayırmaları, vakit ayırmaları, çocuğuyla oynayacağı bir vakit ayırması gün, gün içerisinde e, veyahut da çocuğuyla e, ilgilenecek bir zaman olması, e, çocuğunun ödevlerini mesela ailenin yapmaması, bu çok çok önemlidir. E, mesela ilkokula başlar çocuk, ilkokula başladığı zaman anne e, işte çocuğun yanında ödevini yap, ödevini yap. Bir de böyle ısrarla aynı şeyi söylememek gerekir çocuğa. Eğer e, mesela onun da bir oynama saatine ihtiyacı var. E, o planını, programını çocuk kendi hazırlarsa, Çocuk ne yapacağını kendisi bilir, sorumluluğunu kendisi alırsa zaten o çocuk o ödevini yapacaktır. Ee, anne de uzaktan e, diyelim ki bir fasulye ayıklıyor, ayıklayabilir. Arkasında e, fasulyesini ayıklamaya devam ederken ama çocuğa da orada destek olduğunu göstermesi gerekir.
Bu konularda e, sorusu olanlar e, bu, bu alanda e, size hem e, YouTube'dan hem Instagram'dan e, sorularını da sorabilirler hocam. Bu da bir kaynaktır.
E, tabii ki.
Bu alanda sizin çalışmalarınız var. E, uzun yıllar e, bu alanda çalıştınız. Haliyle e, ve yapacağımız, e, devamında yapacağımız bu, bu videolarda anne babaların e, çocuk gelişimiyle ilgili onlara bir kaynak olacaktır inşallah hocam. Bu da e, bizim böyle bir katkımız olsun.
İnşallah tabii. E, çok güzel. E, bundan sonra da inşallah bir takım değişik programlarla tekrar e, e, kişilerin arasına karışıp onlarla birlikte konularımızı paylaşabiliriz. E, paylaştıkça e, tabii bir takım şeyleri daha iyi öğrenebilirler rahatlıkla. Yani madem fayda istiyorlarsa bir takım e, programlar hazırlayabiliriz bundan sonra da. Bunlar öncelikle oyunla başlayabilir mesela. Çocuk da oyunla başlayabilir.
Önümüzdeki e, zaman dilimi içerisinde hocam inşallah e, yüz yüze e, seminerler, atölyelere e, niyet edelim. İnşallah e, o noktada da, çünkü bu konuların uygulamaları, nefes çalışmaları, e, birçok uygulaması da e, sizin e, tecrübeniz içerisinde uyguladığınız birçok konu var.
İnşallah.
Bunları da inşallah e, niyet edelim. E, arkadaşlarımızla katılmak isteyen anne babalarla birlikte böyle geniş katılımlı salonlarda yüz yüze inşallah onları da yapabilmeye niyet edelim.
İnşallah. İnşallah.
E, bu da bu, bugünün bir niyeti olsun hocam.
Niyetimizi koyalım, gerisi gelir. Kadir Hocam çok kolay. <laughs>
Aynen öyle hocam. üç altı yaş döneminde e, çocukla iletişimde e, bitirirken neler söylersiniz hocam?
Duygu ve düşüncelerini çok güzel çocuğa ifade etsinler. Ona sorumluluk versinler çocuğa. Çocukla vakit geçirsinler. Ee, hiç geçiremiyorlarsa bir on beş dakika en azından bir vakit geçirsinler gün içerisinde. Çocuğa e, destek olsunlar. Tabii ki anne baba, ebeveyn çocuğuna destek olacak. Ama bu desteği olurken de asla onu kendileri yapmasınlar. Mesela çocuğun <laughs> okuduğu bir kitabı alıp da okuyup ona anlatmasınlar. Veyahut da ödevini alıp onlar yapmasınlar.
Hocam ben e, çok teşekkür ediyorum size. Çok kıymetli bilgiler paylaştınız. İnşallah bize ve bundan sonra e, hem Instagram'da hem YouTube'da hem de e, web sitemizde bu videolarımız e, orada e, hizmete girecek. E, hepimize katkı olmasını ben e, diliyorum ve çok teşekkür ediyorum hocam katıldığınız için.
Ben de size çok teşekkür ederim. Böyle bir programda birçok insanı aydınlatmama fırsat verdiğiniz için.
Peki hocam, hayırlı günler, kolay gelsin.